Şimdi bir tane çocuk gömleği kalıbı yapacağız. Dış hatlardan kopya alıyoruz. Bu şekilde kopyasını alıp sonra cetvelle düzelteceğiz. Patımızın kalınlığı iki santim olduğu için kopya alırken arkaya arkaya denk getirip e, önü de bir santim çıkıyoruz. Yani yarısı, yarısını çıkıyoruz. E, bu şekilde dış hatlardan kopyamızı aldık. Şimdi ön kalıbımızı yaparken e, patımız iki santim olduğu için arkadan bir santim çıktık. iki santim kıvırma, bir buçuk santimde e, temizleme payı bıraktık. Şu şekilde arkamızı da öne bir santim dönüşü vardı. Oradan çizdik. Kolumuzun kopyasını alıyoruz. Bu şekilde. Sonra kopyasını alıp dikiş paylarımızı veriyoruz. Kolumuzun kopyasını aldık. Dikiş paylarını da verdik. Kıyma payı iki santim. Kopyasını aldık. Birer buçuk santim dikiş paylarını da verdik. Kalıbımızı bitirdik.